Gittiklerinden bu yana bir yılı aşkın zaman geçti. Tabii ki onlardan sonra hiçbir şey değişmedi. Bırakıp gitmelerine bir değer atfetmenin alemi yok. Asıl soracağın şu, nasıl dönecekler? Ya da şunu sor, ne zaman? Son görüldükleri yerden mi dönecekler? Senin son zamanlarda hiç bakmadığın bir yerden mi? Sonbahar sıcağında çıplak ayaklarınla yürürken, umursamaz tavırlarınla bize artık hiçbir şey beklemediğini gösterirken bir anda denizden esen soğuk rüzgar içindeki şüpheyi arttıracak. Gerilimi hissedeceksin. Sonra cesaretini toplayıp bu garip rüzgara doğru ilerlediğinde onları göreceksin. Son görüldükleri yerden döndüklerinde sana hiçbir şey vaat etmeyen ıslak, kızgın ve sert bakışlarıyla sudan çıkacaklar. Fazla bir şey söylemeye gerek olmadığını, yalnızca döndüklerinde gittiklerinden çok farklı olduklarını anlayacaksın.